Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün salamura yaprak yapacağız arkadaşlar. Yapraklarımı yıkadım. Bir tanesinin üzerinde ilaç kalıntısı gibi bir şey vardı. Onu görünce yıkadım. Ben bahçeden yapıyordum. Bu sene bahçedeki yapraklarımız güzel olmadı. Küçük küçüktü. Birisi satıyormuş, aldım. Üzerine tazeyi koymuş, altına da karıştırmış hepsini. Manisa yaprağıymış. Böyle yıkadım tertemiz, içime sinmediği için. Altına sofra bezi serdim. Üstlerini de örteceğim şimdi bunun. Böyle kuruyacak. Bakın yarım kilo yapraktan çıkan böyle rengi böyle çıktı arkadaşlar. Siz de dışarıdan alıyorsanız yıkayın. Rengi bu şekil. Bakın üzerine döktüm, daha altına çökmedi. Bu kadar tabanına çökmüş bile. Şimdi yıkadım, içim rahat, tertemiz oldu. Hepsini de demetledim. Çok da güzel oldu ışıl ışıl yapraklarım. Arasına da büyükleri koymuşlar. Çok büyük yapraklar. Baksanıza pazarcı çadırı kadar var. En güzellerini yukarıya koymuşlar poşetin. En kalınlarını da altına koymuşlar. Sosyal mesafeden dolayı yakınlaşıp bakamadım. Öyle aldım. Böyle çıktı yaprağım. Bazıları da böyle sert. Bu yıl da böyle olsun bakalım, ne yapalım. Bunu şimdi kuracağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim ne kadar sert. Bu sert olanlarını tencerenin altına koyalım, artık pişsin onlar. Bunları bidonum dolmazsa öyle koyacağım. Doyar, dolarsa koymayacağım. Suyum kaynadı. Bir su bardağı kaya tuzu ilave ediyorum. beş kilo su koydum tencereye. Size ölçüsünü vermek istedim. Şöyle karıştırıyorum tuzlarım erisin diye. Biraz da tuzla kaynayacak. Sonra yapraklarımızı koyacağız arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Güzel oluyor. Suyunu soğutup bidona taze dizdikten sonra da koyuyorum. Öyle de güzel oluyor. Böyle de. En kalın olan yaprakları tencerenin tavanına diziyorum. Şöyle bir bastırıyorum. Biraz bunlar sensin, sıcaklığını alsın. Aralarına sular girsin. Bu şekilde diziyorum. İşte dağılmıyor. Böyle kat kat alıyorum. Ara ara böyle bastırıyorum. Bir sağına koyuyorum yaprağı, bir soluna koyuyorum. Sonra da alırken demet demet güzel oluyor.
Böyle yapraklarım bitene kadar hepsini bu şekilde dizeceğim arkadaşlar. Böyle sıcak suyla yaptığım zaman bu kalın damarları pişiyor. Daha sonra güzel oluyor sarması. Saracağım zaman da haşlamaya gitmiyorum. Haşlamadan bidondan çıkarıp yıkayıp tertemiz güzelce sarıyorum. Fazla aşırı tuzlu da yapmıyorum yapraklarımı. Bu şekilde çok güzel oluyor. Yapraklarımız bitti artık. Şöyle üzerine bastırayım. İki tane servis tabağı koydum. Şöyle de yaprağı koydum üzerine, markası görükmesin tabağın diye. Böyle ağzını örtüyorum. Üzerine de bir sofra bezi örttüm. Böyle ertesi gün bunu kuracağız bidon arkadaşlar. Yaklaşık on iki saat oldu. Üzerindeki servis tabağını alıyorum. Çok güzel sararmış arkadaşlar yapraklarım. Şimdi bunu süzgece alıyorum. Bakın almam ne kadar kolay. Hiç dağılmıyor. Çok güzel kat kat alıyorum bu şekilde. Böyle süzgece alıyorum. Suyu sarktığı kadar sarkacak arkadaşlar. Fazla zamanım yok. Hemen bidona yerleştireceğim. Böyle plastik bir bidona. İsterseniz cam bidona da yapabilirsiniz. Bakın şöyle içe katlıyorum. on kadar var yaprağım. Bu şekilde bidonun içine dizeceğim. Böyle almam da kolay oluyor. Saracağım zaman birkaç tane böyle çıkartıveriyorum. Çok güzel sarardı yaprağım arkadaşlar. Bakın damarları da pişti sıcak suyla. Bu yaprağı hiç haşlamadan bidondan çıkarıp direkt saracağım. Haşlamama gerek yok. Bir sefer yıkıyorum. Hemen sarıyorum. beş on tane şöyle göz kararı içe böyle katlıyorum. Bidonuma yerleştiriyorum. Bidonun yan tarafları çukur, ortası tümsek olduğu için kenarlarını dolduruyorum ilkin şöyle dizip sonra da ortasını yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle dizdim. Ortası boş. Şimdi de ortasını yapacağım. Hava kalmasın diye elimden geldiği kadarıyla sıkı dizmeye çalışıyorum. Böyle katlayıp bütün yapraklarımı bitireceğim. Yetmezse kalan o kalın yapraklardan yapacağım. Bidonun yarım kalmaması için. Yarım kalırsa yapraklarım bozulabilir. Bu şekilde diziyorum bütün yapraklarımı. İyice arada bastırıyorum. Kalan yapraklarımı da haşladım. Onları da yaptım üzerine sıcak su döküp de. Bidonum doldu artık. İçerisine biraz su da birikmiş. Çünkü fazla süzülmesini beklemediğim için. üç yemek kaşığı tuz ilave edeceğim. Arkadaşlar bazı tuzlar hiç tuz tadı gelmiyor. Atıyorsun üç kaşık atıyorsun ama bazı tuzlar çok güzel oluyor. Bazısında beş kaşık atıyorsunuz. Buna da dikkat edin.
Yaprağın suyunu da üzerine döküyorum. Kendi suyunu döküyorum arkadaşlar. Başka su yapmıyorum. Bu yaprağın zaten ekşi ve sarı olması önemli olan. Bu ekşi olması için kendi suyunu döküyorum. Bir tatlı kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Bu da yaprağın sarı olmasını sağlıyor. Biraz daha sert durmasını sağlıyor çünkü erimemesi için. Böyle ağzını kapatıyorum. Hazır alınan yapraklar sapsarı çok güzel oluyor ya, onlarda limon tuzu var arkadaşlar. Onun için öyle. Böyle sıkıca kapattım. Kalan sularımdan daha sonra ilave edeceğim eksildikçe. İki tane bidon vardı. Hangisinin kapağının olduğunu bilemedim. Şimdi kapak testini bir yapacağım. Sızdıracak mı diye. Bakın arkadaşlar, sızdırdı. Siz de bu testi yapabilirsiniz. Bidonun kapağını değiştirdim. Hava almaması önemli. Çünkü hava aldığı zaman yaprağınız erir, bozulabilir. Benim bidonuma üç kilodan fazla yaprak gitti arkadaşlar. Ne kadar yaprak aldı diye merak ediyorsanız, çiğden koyarsanız biraz daha yaprağınız az gider. Çiğden koyup suyu kaynatıp üzerine dökerseniz o zaman yaprak az gidiyor. Bu şekilde daha fazla oluyor. Her yıl bu yöntemle yapıyorum. Ertesi yıla kalsa da yaprağım hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Suyunu da hazır suyu veya bir kaynak suyu kullanın. Musluktan kullanmayın arkadaşlar. Yaprağınız erime yapabilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.